Merhaba arkadaşlar. Ameliyattan ve hastaneden sonraki ilk video. Epey yoğun gelen mesajlarınız çok da güç verdi, destek oldu. Ancak karşılığını birebir veremediğim dostlarımdan özür dileyerek de çok çok teşekkür ediyorum. Bir kelam, bir harf, bir cümle birdenbire bir nefes alır gibi insan rahatlatıyor. Onun için var olun, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii hastanedeyken de doğal olarak takip ediyoruz. Artık her şey var. İnsan ulaşmak istediği her bilgiye ulaşabiliyor da. Yeter ki kullanmasını bilelim medyayı. Bu arada tabii pudra şekeri çok modaydı. O kadar hızlı bir gündemi var ki ülkenin. Şimdi bir taraftan HDP'yi kapatma davası meselesi. Fakat bunlar öncesinde bir Fısıltı gazetesi Devlet Bahçeli yatmaya giderken ya da uyumaya ya da eve giderken gece bir tweet atıyor. Sabah bu bir şekilde gündeme geliyor. Yani demek ki önceden planlanan bir şeydir. Bunu geçmiş zamandan hatırlarız bir erken seçim meselesinde. Yani ülke öyle bir ülke ki kaynayan bir su. Sürekli nereden fokurdayacağı belli olmayan bir su. Sürekli gündemi o kadar hızlı ve çabuk değişiyor ki. Şimdi HDP meselesi, kapatılma davası, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilinin düşürülmesi, hunharca, yaka paça, gerçekten en geri ülkelerde bile olmayacak şekilde gözaltına alınma biçimi, ama diğer taraftan da pudra şekeri, AYM'yi kaldırma meselesi, amirallerin açıklamaları, bir darbe korkusu kaygısı ya da darbe provası yapılıyor şeklindeki yorumlar yine peş peşe düşüyor gündeme. Bir de unutmamak gerekir, dünyanın içerisinde olduğu, muzdarip olduğu bu pandemi sürecinde kongrelerin bilmem kaç bin kişiyle yapıldığı övgüsü nasıl bir şey acaba? Utanmak diye bir şey var mıdır? Varsa gerçekten bu nasıl olur? Bir de bunu halkın beyniyle alay eder gibi ya bir yatay çekim yaparak böyle fazla gösterdi. Vay sinema tekniği. Neden öyle yapıyorsunuz ki? Niye milleti kandırıyorsunuz o zaman? Bu da kötü değil mi? Eğer 100 kişi ise 100 kişi göster de ki pandemiden dolayı biz kimseyi içeri almadık. Bu daha ahlaki değil mi? Eğer 100 kişi sen 10 bin kişi gösteriyorsan milleti kandırmaya için bu da bir şey değil mi? Demek ki siz hep kandırıyorsunuz. Demek ki sürekli kandırmışsınız. Yani aslında demek ki bir tane oy aldığınızda bile bu oyu, bu yatay geçiş bahsettiğim o çekim pozisyonuyla binlerce oy gibi göstermişsiniz değil mi? Ne kadar yalancısınız. Şimdi arkadaşlar ya bir ülkenin halkı, bilinci, duygusu, bilgisi bu kadar mı geri atılabilir? Ama oluyor. Neden? Çünkü beslenme şekli, hareket şekli, bilinç denilen olguyu geliştirir. Yani bir insan artık sürekli makarnayla beslenecek duruma gelmişse gerçekten düşünecek bir şey de kalmaz. Yani beyin de en nihayetinde midenin onu beslemesi gerekiyor. Eğer mide sürekli açlıkla pompalanıyorsa beyne vereceği bir şey yok ve beyin de artık bir süre sonra yapabileceği bir şey kalmaz. Gittikçe daralan, daralan, daralan ve gittikçe basit, gayri ahlaki şeyler düşünen bir mekanizma, bir organizma haline gelecektir ki gelmiştir de. Bakın mesela yani gündemi sizler de hepiniz takip ediyorsunuz. İlk duyunca insana biraz komik gelir. Fakat biraz irdelediğinde gerçekten bir trajedyanın nasıl olduğunu ve bir ülkenin hakikaten de ahlaki olarak nasıl bir uçurumun başına ve hatta dibine düştüğünü görmek mümkün. Mesela birkaç gündür eltiler diye bir olay var ortada dönüyor dolaşıyor. Birisi size desek ya bunun senaryosunu yazdık, bunun filmini çekeceğiz. Büyük ihtimalle gülersiniz. Öyle bir şey gerçek olabilir mi? Gerçekleşebilir mi? Ve oldu. Hem de günlerdir gerçekten de insan biraz ister istemez işte o haberleri duyunca linkini tıklıyorsun, bakıyorsun böyle oldu. Yoksa oturup televizyonda izlemek gibi falan bir durumumuz yok. En azından benim yok. İlk zamanlar dediğim gibi bana komik gelen bir tarafı vardı. Birden tabii biraz olayı inceleyince aslında bir trajedi yani. Bu belki bir tesadüf. İki tane elti, ikisinin isimleri aynı. Soy isimleri de doğal olarak aynı oluyor tabii. Eşlerin soy isimlerini kullandıklarından. Ve bu insanlar bir kişiye gönül veriyor. Yani dışarıya yansıyan kısmı bu. Bu insanlar kaçıyorlar. Sonra bir tanesi geri geliyor. Diyor ki bana duası verilmiş, dua verilmiş, su içirdi. Ben bayıldım, ayıldım, şunlar bunlar falan. Ha burada yine iş gelip gelip nereye dayanıyor? Yani maalesef bu böyle itilmiş, geri bırakılmış, bilinçlenmesine her tür ket vurulmuş bu insanların beyninin örümceklenmesi ve bu İslami, bu din duygusunun çok yoğun geliştirilmiş hali üzerinden bir dua okunarak verilen su, verilen arpa, verilen buğday, verilen ekmek, verilen bilmem neyle kandırılmış olmalarıdır. Burada iş gene nereye düşüyor? Aslında iş tümüyle devletindir tabii ki. Yani şimdi işi buradan bir türlü kurtaramadılar. Yani din denilen olay senin vicdanına, senin insanlığına, senin şahsiyetine kalmış bir şeydir. Bu seninle İslami bir tabire göre Allah'la kul arasındaki bir şeydir. Bir başka kişinin girmeyeceği, karışmayacağı bir şeydir. Ama ne kadar inanırsın, ne kadar inanmazsın, ne kadar yaparsın, ne kadar yapamazsın. Bu senin bileceğin şeydir. Bunu bir başkası bunu malzemeleri seni kullanıp tuzağa düşürüyorsa bu çok tehlikelidir. Ki tehlikedir zaten. Yani bunun sosyolojik boyutu, bunun toplumsal boyutu, buna aşk mı denir? Cinsel açlık mı denir? Buna gerçekten sevgi mi denir? Yani aşk dense bu kadar bir insanın, ben bir kadının kendi çocuklarını bırakıp bir erkeğe bu şekilde gidebileceğini ben hiç tasavvur edemiyorum. Aşk diye bir olgu vardır. Dünyada binlerce, milyonlarca defa tanımı da yapılmıştır. Aşkın ki bana göre zeminini besleyen şey cinsel dürtüdür. Aşırı bencil bir duygudur. Ancak bütün her şeye rağmen bir kadının kolay kolay, hele hele iki tane kadın aynı anda ikişer üçer tane çocuklarını bırakıp gitmesi böyle çok aşkla falan anlatılır bir şey değildir. Zeminini besleyen, bunu hinterlandını besleyen tamamen bu İslami gericiliğin ta kendisidir. Başka hiçbir şey değil. Onun için devlet de bunu kullanmayı çok seviyor. Devletin de işine çok gelir. Çünkü bütün her şeyi bu din semiyolojisi üzerinde, bu din, ırk üzerinde yürütüyor. Kadını kapalı bir kutu haline dönüştürdü. Zaten düşünemeyen erkeği iyice havalandırdı, pofpofladı, gazladı, bir katile dönüştürdü. Her gün onlarca kadın öyle ya da böyle tüketiliyor, harcanıyor, öldürülüyor, katlediliyor. Ama erkeğe her tür şeyi müsamaha ediliyor. Adam lüks arabada, gencecik bir adam. O kadar parayı nasıl kazandığını bile kimse bilmiyor. Tabi boy boy fotoğrafları var, sivrilmiş, uçmuş. Adam arabada kokain içiyor. Kokain de birileri devletin neredeyse ağzıyla onun pudra şekeri olduğunu söylüyorlar. Yani devletin yalan söyleyeceğini zaten her videoda neredeyse söylüyorum. Söylemek de istiyorum çünkü ben devletlerin karakterini asla dürüst olabileceğine inanmıyorum. Devlet denilen mekanizma en nihayetinde bir karton, bir kağıt, bir yazı ve oraya da dikkat edin, en çok Yalancılar, düzenbazlar, sahtekarlar gelip konuyor oraya. O devlet mefhumu üzerinden bizlere hükmetmeye çalışıyorlar ve ediyorlar. Her devletin bir derini var. Devletler şeffaf değil. Kirli ittifaklar hep vardır. Sürekli sahtekarlıklar hep vardır. Onun için AKP devleti de Türkiye Cumhuriyeti'nin AKP devleti böyle tanımlamak gerekir. Bu da aynı en nihayetinde bazı insanlar şimdi kalkıp diyor ki özellikle Kemalist tabaka AKP'nin tamamen Mustafa Kemal karşıtı bir parti olduğunu söylüyor. Bu doğru bile olsa bu koşulları AKP'ye yaratan Kemalizmin ta kendisidir. Bakın özellikle 1950'den sonra kendi partileri CHP bile başa gelmemiş, iktidara gelmemiştir. Ve sürekli ırkçılar, dinciler, ırkçılar, dinciler, ırkçılar, dinciler, solcuların, Alevilerin, Kürtlerin, işçilerin, emekçilerin bilmem neyini ne yapmışlar. E neden? Sen Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşsun. 1925'te Tekke Zaviye Kanunu'yla her şeyi kapatmışsın. Alevilerin inançlarını yerle bir etmişsin. Bilmem Süryanilerin, Hristiyanların, Rumların. Ama ne yapmışsın? Diyaneti kurmuşsun. Türk Dil Kurumu diye yani tekçi zihniyetin üzerinden dil kurumu sadece kurmuşsun. Diğer dilleri yok etmek. Diyaneti kurmuşsun, diğer inançları yok etmek üzere ve ettiler de. Ortaya çıkan tablo bu. Bu sizin eseriniz. Sizin yasalarınızın müsamaha ettiği, sizin yasalarınızın tolere ettiği, sizin yasalarınızın fırsat verdiği insanlar bu. Solculara fırsat verdiniz mi? Hayır. İdam ettiniz, yaktınız, yıktınız, işkencelerde katlettiniz. Alevilere imkan verdiniz mi? Hayır. Kürtlere verdiniz mi? Hayır. Rumlara verdiniz mi? Hayır. Ermenilere verdiniz mi? Hayır. Çingeneler ismini bile zikretmiyorsunuz. Ki öyle aşağılayarak söylediğiniz bu kelime söylemekten utandığım bir şeydir. Romanlar, bunlara bu fırsatı verdiniz mi? Hayır. Kime fırsat verilmiştir? Irkçılığı, dinciliği, cinsiyetçiliği en üst boyutta yapanlara bu fırsat verilmiştir. Eğer bugün ülke bu boyuttaysa biraz da siz de kendinizi sorgulamalısınız. Dolayısıyla AKP'nin kuruluşu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarının vermiş olduğu fırsatın sonucudur. Paramparça edilen hayatlar bu devletin, bu sistemin, bu iktidarın harcıdır. Gerçekten insanlar paramparça ediliyorlar. Ahlaki olarak ahlaki değerlerini, iradesini bir türlü toparlayamıyor bu insanlar. Neden? Çünkü her şey mahkum edilmiştir bu insanlar. Makarnayla besleniyor sadece bu insanlar. Bu insanlar protein almıyor, bu insanlar vitamin almıyor, bu insanlar beyinlerini iyi kullanabilecekleri, çalıştırabilecekleri bir besin kaynağı yok. Bu insanlar rakı içemiyor ya. Pudra şekeriyle kafa bulmaya çalışıyor. Ne yapacaksın sen bu adamı? Yani pudra şekeriyle kafa bulunur mu? Geri zekalı. Koy önüne iki duble rakı senin, iç bakalım nasıl dünya. O kadar güzel ufkun gelişir, psikolojik olarak rahatlarsın. Pudra şekeri, bizim bildiğimiz pudra şekeri Kürt böreğiyle üzerine serpilir, yiyilir ve güzeldir, lezzetli. Onu dene, öyle dene. Kafa yapmaz ama mide yapar, güzeldir. Şimdi arkadaşlar bu siyaset, gündem, güncel, hastalık, sağlık hepsi birbirine bağlıdır aslında. Diyalektik bunu bize böyle söylemiştir. Düşündüğünüzde de gerçekten hiçbir şey bir diğer şeyden absürt bile olsa bağlıdır. Diyebilirsiniz ki eltilerin iktidarla ne alakası var? Eltiler iki tane elti, iki aynı isimde kadın. Yani bunlar bir insana kaçmış, bunun iktidarla, hükümetle ne alakası var? Böyle dersiniz. Ancak bunun sosyolojisini çözdüğünüzde Zeminine gerçekten altına indiğinizde bunun çelişkisinin bağlantısını mutlaka sağlayabileceğiniz bir sürü şey çıkacaktır önünüze. Bu insanlar kadın olarak kadın haklarını bunlara ne kadar verilmiş, ne kadar değerlendirebilmişler, gerçekten kadınlığını ne kadar yaşayabilmişler. İkincisi, gerçekten bu kadınlar bir tuzağa mı düştü? Bunlar kandırıldı mı? Bunlar kandırılıyor mu? Bunların hassasiyetleri üzerinden bunlara yapılan şeylerle bunlar tuzağa mı düşürüldü? Bu tür soruların hepsi sorulduğunda mutlaka gerçek yerine gelecektir. İnsanlar birbirinden ayrılır. Bakın ben şuna söyleyeyim. Evlilik denilen kurum zaten çok ilkel bir kurumdur. Zaman içerisinde mutlaka bitecek. Yani Marx'ın tabiriyle evlilik yasal bir fuhuştur. Herkesin yasal olarak sizin aynı kadınla ya da aynı erkekle fuhuş yaptığını bildiği bir şeydir. Ve tabii çok köklü bir şey oturmuş. Hatta birçok yerde işte kutsaldır. Aile kutsaldır. Bu sadece Müslümanlarda değil arkadaşlar. Hristiyanlarda da bakın böyle bir şey vardır. Yani aile mefhumu gerçekten dokunulmaz bir boyuta getirilmiş. Fakat ayrıldığında da onun için çiftler ya da çocuklar sarsıcı bir ayrılma oluyor. Sarsıyor gerçekten. Ama oysa evlilikler gerçekten bu kadar abartılı değildi. İnsanlar birbirini ya ortaklaştırdıkları ya da ihtiyaç duydukları boyutta iyi bir iradeyle, yani iradi bir kararla bunu birlikte yaşamalarına karar verdiklerinde maddi, manevi, sosyal, siyasal bütün her şeyi ortaya koyarak bunu yaptıklarına inanın ayrıldıklarında da birbirini kimse hırpalamayacak. Kimse darbelenmeyecektir. Akraba evliliklerinin olduğu yerlerde özellikle birisi ayrılıyorsa, yani çift ayrılmışsa bütün akrabalar birbirine düşman oluyor. Yani bunu buraya getirmenin, buraya taşımanın hiçbir manası yok. Geldiğimiz bu yüzyıl artık gerçekten insanlık denilen bu şeyin bir nebze de olsa biraz yerine oturmuş olması gerekiyordu. Ama tam tersine gittikçe dejenere olan, gittikçe kirlenen bir şeye dönüştü. Her birimiz ne deriz? Geçmiş daha güzeldi, geçmiş daha güzeldi. Geleceği nasıl göreceğiz bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Dünya Şiir Günü vesilesiyle 3 tane Dersimli şairden bahsetmiştim. Seykaji, Alişer, Veli Hüseyin İmam şiirlerini seslendirmiştim ve orada demiştim ki bundan sonraki bir videoda Dersimli şairlerle ilgili bir video hazırlayacağım. Belki bir, belki iki tane diye. Fakat sonra düşündüm. Aslında her programda bundan sonra bir Dersimli şairden biraz bahsedip bir de bir şiirini seslendirmek istiyorum. Dolayısıyla hepsini bir seferde değil de böyle yaparsam en azından daha verimli olabileceğini düşündüğüm için bundan sonraki videoların son kısmını bir şair bir şiir diye. Daha önce şiirlerini seslendirdiğim, çok çok sevdiğim, çok değer verdiğim ancak bundan birkaç ay önce kaybettiğimiz bir şairden biraz bahsederek ve bir şiirini sizlere sunmak istiyorum. Bundan sonra dediğim gibi bu videoların son kısmını bu şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Eğer eleştiriniz olursa ya da önerileriniz, onları da yazarsanız sevinirim. Mehmet Çetin'den bahsetmek istiyorum. Hüseyin Karamani. Gerçekten Dersim'in bağrından, hani böyle klasik böyle konuşulur ya, Dersim'in bağrından. O gerçekten Munzur'un hemen komşusu bir köyden, Kurdereşi'den, o kırsal, kırmanç ve kırmızımsı o köyün çorak topraklarından çıkmış, metropollere, oralardan Avrupalara kadar gelmiş.
Ancak bütün haşmetiyle, bütün gücüyle, bütün güzelliğiyle, bütün yüreğiyle ana diline, Kırmançki'ye dönmüş şiirler yazmış bir adamdır. Çok kısa biyografisini size aktarayım arkadaşlar, sonra şiirini seslendireceğim. Mehmet Çetin 1 Kasım 1955 Ovacık doğumlu. Maalesef bakın tesadüfe bakın, 1 Kasım'da doğuyor. 9 Kasım 2020'de İstanbul'da Hakk'a yürüdü. Evet, Kasım'dan Kasım'a bu ayrıntıyı bilmiyordum açıkçası. Devri daim olsun diyerek başlayalım, bir Alevi terimi böyle söylenir. Çocukluğu işte 6 ya da 8 yaşlarına kadar, 6-7 yaşlarına kadar Dersim'de, ondan sonra Mersin'e giderler. Mersin'de tabii okuma süreci dönemi başlar ve 1970'li yıllarda artık böyle yavaş yavaş tiyatro senaryoları, denemeler, şiirler falan yazar. Öyküler ve şiirler yazmaya başlar. Sonra 75 ile 80 yılları arasında Ankara'da yaşar. Orada okur. Ankara'da yaşar. Sonra askeri darbeden sonra 1981'de İstanbul'a gider. Burada politik, siyasal çalışmalar, faaliyetleri nedeniyle tutuklanır. Tutuklandıktan sonra 8 yıl cezaevlerinde kalır. 1985'ten itibaren de artık yazdıkları kitaplarda, dergilerde çıkmaya başlar arkadaşlar. 1991 yılında Piya Şiir Kitaplığı ve Z yayınlarının kurucu editörlerinden biri olur. Kunduz Düşleri dergisini ve Ütopya Mevsimlik Hayat Bilgisi kitabının editörlüğünü yapmıştır. 1996 yılında Hollanda'ya yerleşmiş ve orada yaşamaya başladıktan sonra şiirlerini işte Kırmançki, özellikle Kırmançki'ye de çok ağırlık vermiştir. Ve Türkçe olmak üzere iki dilde yazar. Uluslararası Pen Kulüp ve Türkiye Yazarlar Sendikası üyesidir Mehmet Çetin. Şiirleri Hollandaca, Fransızca, İtalyanca, Rusça, Almanca ve İngilizceye çevrilmiştir. Ve birçok müzik grupları, birçok müzisyen, sanatçı tarafından bestelenmiş ve okunmuştur eserleri. Mesela en çok bildiğimiz eserlerden bir tanesi Grup Patika bestelemişti. Dendar adlı eseri. Sanırım bunu sadece Kırmançki bilenler değil, bilmeyenler de bu eseri bilir. Dendar Kırmancı gerçekten de literatürümüze tabi bildiğimiz bir kelime bu ama müzikal olarak böyle girmiş olması çok etkileyici, çok güzel bir şiir ve çok güzel bir besteydi. Şimdi arkadaşlar kitapları şunlar: Rüzgar ve Gül İklimi 1988, Bir Ağızdan 89, Hatıradır Yak Bu Fotoğrafı 95, Aşk Kıran 97, Yaz Kitabı 99, KKMC 2000, Kirazların Haziranı, Seçme Şiirler 2008, Taşa Hatıra 2009, Süredar tamamen Kırmançki Zazaki 2010 yılında kitap ve CD olarak çıkmıştır. Öykü vardır, Asmin adlı bir öykü 91'de yayınlanmıştır. Diğerleri Eylül Çiçekleri, ortak kitaplar bunlar arkadaşlar. Atımı Bağladım İde Dalına, lirik yazılar. Ödüller de almış. Aslında daha önceleri şiir yarışmalarına şiirler göndermiş ama daha sonra bunu yapmamıştır. 89'dan sonra aslında yapmamış. Fakat bakın şöyle, 88'te Enver Gökçe Şiir Ödülü bir ağızdan. 89 Güneş Gazetesi Öykü Ödülü Asmin'le almış. Daha sonra katılmamıştı ama Hollandaca'ya çevrilen şiirlerinden Megolik Gedicht 1997 Rotterdam Dünya Festivali Şiir Ödülünü almıştır arkadaşlar. Mehmet Çetin bir şiirini sizlere seslendirmeye çalışayım.
Kovulduğum kırları alıp geldim kentinize. Bağışlayın başınıza bela öfkemi. Orman kalmadı yanacak, biliyorum. Ev kalmadı yakılacak ki babam da öldü. Biliyorum ama bir bekleyen var gibi orada. O dağları, o baharı bekleyen ölümlü gözlerle kovulduğum kırları da alıp geldim kentinize. Dağ kokuyor demek güç şu soluğum için. Belki inilti ve sümbül ve kan gibi bir şey ki dağlarından bıçaklanınca bir halk çığ düşüyor düşlerine. Çünkü üşüyor. Soğuk masal ve tarih kağıdı gibi körleşen gözleri önünde annemin ölüyor babam göz göre göre. Sürgün öldü. Soğuk bir damga oluyor ömrüme bu ölüm. Biliyorum. Bu kent sizin, bu heykel, bu sanrı. Yıldız yalnızlığı bu gök avuntusu gecemi alıp çocukluğum gidecek gecenizden bağışlayın gözlerindeki kırmancı. Doğdu ev yakıldı, orman yakıldı, kovuldu. Çocuk gözleri bu yüzden hep yurtsuz kaldı. Kuş ormanına kaçan ay ve şarkı ve ahı alıp gideceğim yeryüzünden giderce. Düşün ve bağışlayın beni o isli yüzünüzden. Kovulduğum kırları da alıp gidiyorum işte demiş. Büyük saygı ve minnetle. Mehmet Çetin Hüseyin Karaman. Hoşça kalın.